Sayın Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına son konuşmacı. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, küresel iklim değişikliğinin etkilerinin en aza indirilmesi amacıyla oluşturulan Meclis Araştırma Komisyonu raporu hakkında söz aldım. Genel Kurulu saygıyla selamlarım. Sözlerime başlamadan önce komisyon çalışmaları boyunca yapmış oldukları sunumlarla rapora destek veren bilim adamlarına, uzmanlarımıza ve değerli bürokratlarımıza ve komisyon üyelerimize teşekkür ederim. Değerli milletvekilleri, dünyada karbon tüketiminin en fazla yapıldığı en önemli yutak alanlardan birisi hiç şüphe yok ki ormanlarımızdır. Öyle ki Akakto sektörü iki bin on dokuz yılında seksen dört milyon ton karbondioksit eşdeğeri tutum gerçekleştirerek ülke emisyonlarının yüzde on yedi azalmasını sağlamıştır. İnsan dahil tüm canlıların yaşamı için vazgeçilmez olan, iklim kriziyle mücadelede en önemli araçlarımızdan birisi olan, toprağımızı ve koruyan, suyun ve havanın temizlenmesini sağlayan ormanlarımız değişen iklim koşullarının ve insan faaliyetlerinin baskısı altındadır. Esasında insan faaliyetleri ifadesinin gerçeği tam olarak da yansıtmamaktadır. İşin doğrusu ormanlarımız bugün kriz haline gelmiş olan iklim değişikliğinin ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarının baskısı ve yıkımı altındadır. Artan odun üretimi, artan yangınlar ve yangınlarla mücadelede tüm Türkiye'nin şahit olduğu basiretsiz yönetim, madencilik başta olmak üzere enerji ve turizm sektörlerine sağlanan tahsislerdeki olağanüstü artış, yani özetle Adalet ve Kalkınma Partisi politikaları ülkeyi hızla ormansızlaştırmaktadır. Değerli milletvekilleri, şimdi iktidar sıralarından bu iddialarımıza, yani Türkiye'nin hızla ormansızlaştığı iddiamıza itirazlar gelecektir. Hatta devri iktidarlarında dünyada orman varlığını en fazla arttıran ülke konumunda olduklarını da iddia edeceklerdir. Ancak gerçekler ne yazık ki öyle değil. Durumu daha iyi anlamak için öncelikle orman tanımının uluslararası orman tanımı ile uyumlu hale getirilmesi gerekmektedir. Çünkü evvelden verimsiz orman olarak adlandırdığımız, iki bin on beş yılına itibaren de boşluklu kapalı orman olarak adlandırdığımız alanlar ki orman varlığımızın yüzde kırk ikisine tekabül etmektedir. Uluslararası tanımlamada orman olarak değil, ağaçlık alan olarak değerlendirilmektedir. İkinci olarak ise orman envanterine ilişkin verilerin uluslararası normlara uygun hale getirmemiz gerekmektedir ki bu husus komisyon raporunda da yer bulmuştur.
Değerli milletvekilleri, Türkiye'de orman ile ilgili veriler yıllık olarak toplanmamaktadır. Yılda ortalama iki milyon hektar orman alanında çalışma yapılmakta. Bu veriler bu şekilde güncellenmektedir. Tüm ülkede envanter ancak on yılda tamamlanabilmektedir. Buna en iyi örnek İstanbul Havalimanı'dır. Öyle ki on üç milyon ağaç kesilen yedi bin hektar orman arazisi üzerine kurulan havalimanı envanterde hala orman olarak görülmektedir. Yani bugün yapılan orman çalışmaları veyahut da değişiklikler on yıl sonra envanterimize girmektedir. Yani iki binli yıllarda orman varlığındaki artış esasına bakılırsa bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yapılan çalışmaların eseridir. O halde uluslararası standartlara uygun ulusal orman envanterinin bir an önce tamamlanması gerekmektedir. Böyle bir envanterin hazırlanması karbon envanterinin modellenmesinde de faydalı olacaktır. Değerli milletvekilleri, komisyon tutanaklarına bakacak olursanız ülkemizin iklim krizinden en çok etkilenecek ülke konumunda olduğunu, sıcaklık artışlarının orman yangınlarının sayısını ve yanan alan miktarını arttırdığını, hal böyleyken gerekli önlemlerin ivedilikle alınması gerektiğini defalarca dile getirdik komisyon çalışmalarında. Rakamlara bakıyorsunuz, son on yılda ortalama dokuz bin hektar alan yanmış. Sadece iki bin yirmi yılında yirmi bin dokuz yüz yetmiş bir hektar alan yanmış, yani yıllık ortalamanın iki katı kadar. iki bin on dört yılında yangın başına ortalama bir nokta dört hektar alan yanıyormuş. iki bin yirmi yılında bu rakam altı nokta iki hektara çıkmış. Yani iki bin yirmi bir yılında girdiğimizde orman yangınlarının artacağı neredeyse bilinen bir gerçeklikti. Bu durumda ne yapmak gerekir? Yangında müdahale edecek o uçak sayısını, ekipman sayısını, eleman sayısını arttırmak, yani hazırlıklı olmak gerekmez mi? iki bin yirmi bir yılı yangın sezonuna girdiğimizde ise Tarım ve Orman Bakanlığı'nın hiçbir hazırlığının olmadığını acı tecrübelerle yaşadık. Değerli milletvekilleri, iki bin yirmi bir yılı içinde yüz yetmiş sekiz bin hektar ormanımız yandı. Son on yılın ortalamasının tam on altı katı kadar ormanımızı kaybettik. Kaybın bu kadar fazla olmasının nedeni hiç şüphe yok ki basiretsiz yönetim. Bakanlık iki bin yirmi yılında Türk Hava Kurumu uçaklarının hangarda çürümeye terk etmişken dört yangın söndürme uçağı için ihaleye çıkmıştı. Ancak iki uçak kiralayabildi. iki bin yirmi bir yılında ise beş uçak için ihaleye çıkıldı ancak üç uçak tedarik edildi. Bu uçaklar da yangın sezonunun başlamasından sonra Temmuz ayında hizmete başladı. Yani iş işten geçtikten sonra. Yangına müdahale konusunda ihmal edilen bir diğer konu ise müdahale edecek personel sayısının niteliğinin, eğitiminin yetersiz olması. Böyle bir gerçeklik varken Orman Genel Müdürlüğü'nün personel sayısının her yıl azalttığını, geçici ve sözleşmeli personel istihdam etme politikası güttüğünü ne yazık ki görmekteyiz.
Değerli milletvekilleri, bugün kahraman dediğimiz, şehit verdiğimiz orman işçilerimiz gerçekten çok zor şartlar altında çalışmaktadırlar. Personel sayısının ve arazöz sayısının yetersizliği nedeniyle çoğunluğu dokuz ay yirmi dokuz gün sözleşmeler ile geçici olarak çalışan bu işçiler bölgelerinden yüzlerce kilometre uzaklıktaki orman yangınlarına müdahale etmek zorunda kalmaktadırlar. otuz bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde Manavgat'taki orman yangınına müdahale eden Bergama Orman İşletme Müdürlüğü çalışanı Erdal Tovka ile Akhisar Orman İşletme Müdürlüğü çalışanı Yaşar Cinbaş'ın ölüm haberi hepimizi sarsmıştı. Farklı işletme müdürlüklerine çalışan bu iki geçici işçi evlerinden altı yüz elli kilometre uzaklıktaki bir yangına müdahale ederken arazözün içinde yanarak can verdiler. Oysa o arazözde en az altı işçinin olması gerekmekteydi. Böylesine personel sıkıntısı çeken Orman Genel Müdürlüğü'nün yangın sezonunun tam ortasında iki bin seksen üç geçici işçi alımı için ilana çıkması, bu geçici işçilerin atanmasının ormanlar yandıktan sonra gerçekleşmesi, yönetimin ne kadar zafiyet içinde olduğunu bizlere göstermektedir. Değerli milletvekilleri, orman varlığımızı tehdit eden bir diğer husus ise sayısı ve alanı her geçen gün artmakta olan başta madencilik olmak üzere tahsislerdir. Maden kanununda yapılan değişiklikler ile iktidarınız döneminde maden tahsisi katlanarak artmaktadır. Öyle ki iki bin üç iki bin on beş yıllar arasındaki on üç yıllık iktidarınız döneminde bir önceki on üç yıla, yıllık dönemi kıyasladığımız zaman maden tahsis sayısının yüzde yüz kırk üç, tahsis edilen alanın ise yüzde yüz yetmiş arttığını görmekteyiz. Bu artışlar orman varlığını artık tehdit eder noktaya getirmiştir. Bu noktada Orman Genel Müdürlüğü'nün Sayıştay raporlarına yansıyan denetim zafiyeti tehlikeyi daha da arttırmaktadır. Denetim raporuna göre inceleme yapılan altı yüz kırk dokuz maden izin sahasının yüz elli ikisinde izinsiz yapılar ve sınır aşımları tespit edilmiştir. Ve aynı Sayıştay raporlarında tahsis konusunda Orman Genel Müdürlüğü'nün kamu yararı kavramını gözetmeden hemen her projeye olur verdiği belirtilmektedir. Denetimsizlik rehabilitasyon çalışmalarında da göze çarpmaktadır. Özetle ormanlarımız birçoğu yabancı maden şirketi tarafından talan edilmekte, tahsis sayısı katlanarak artmaktadır. Ormanları korumak için sorumlu Orman Genel Müdürlüğü kamu yararı gözetmeden önüne gelen her projeye olur vermekte ve denetim görevini yerine getirmemektedir. Benzer şeyleri turizme, eğitim kurumlarına ve büyük altyapı projeleri için yapılan tahsislerde de görmekteyiz. Tahsis sayıları ve tahsis edilen alanlar katlanarak artmaktadır.
Katlanarak artan bir diğer husus ise odun üretimidir. Öyle ki iki bin on yedi yılında on sekiz buçuk milyon metreküp olan üretim iki bin yirmi yılında yirmi sekiz milyon metreküpe çıkmıştır. Özellikle endüstriyel üretim, odun üretiminde olağanüstü bir artış vardır. iki bin yedi yılından günümüze başta M D F sunta üretiminde kullanılan lif yonga olmak üzere endüstriyel odun üretiminin üç kat arttığını görmekteyiz. Benzer artış yıllık odun üretimi artım oranında da görmekteyiz. Ormancılığın sürdürülebilir olması için önemli olan bu oran bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin on dokuz yılları arasında yüzde kırk yüzde elli arasında değişmekteyken iki bin yirmi yılında yüzde altmış beşe çıkmış, yani üretimde tehdit boyutuna ulaşmış, ulaşan bir artışla karşı karşıyayız. Değerli milletvekilleri, Maryland Üniversitesi Küresel Orman İzleme Örgütü'nün hazırladığı verilere göre iki bin bir iki bin on sekiz yılları arasında Türkiye ormanlık alanlarının yüzde dört nokta birini kaybetmiştir. Konuşmamın başında da belirttiğim gibi ciddi bir ormansızlaşma süreciyle karşı karşıyayız. Ve sorun iktidarın tercihlerinden ve politikalarından kaynaklanmaktadır.
Tamamlayın lütfen.
altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu iki bin iki iki bin yirmi döneminde tam yirmi yedi defa değiştirildi. Bu sayede ormanlar yapılaşmaya açıldı ve bu iktidarın bir politikasıydı, bir tercihiydi. Üretim katlanarak ve kontrolsüzce artmaktadır. Bu durumda iktidarınızın bir tercihidir. Taşeronlaşma, geçici işçilik, esnek çalışma, güvencesiz çalışma koşulları oluşturmak, liyakati dikkate almamak iktidarınızın bilinen genel bir tercihidir. Sonuç itibarıyla şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı ormanlarımız için iklim krizinden daha büyük bir tehdit oluşturmaktadır. Bu duygu ve düşüncelerle genel kurulu saygıyla selamlarım.